Şöyle, iftara başladığımızda önce yaklaşık bir bardağa yakın suyu mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Ağır ağır, hani yavaş yavaş bu suyu alalım. Ondan sonra çorba mutlaka tüketelim. Çünkü hem sıcak hem ılık, aynı zamanda gastrointestinal sisteme ben artık beslenmeye başlıyorum sinyalini veriyorsunuz. Dolayısıyla çorbamızı alıyoruz. Eğer varsa şekersiz kompostolar, meyve kompostoları, bu tarz böyle posadan zengin kayısı kompostosu olur örneğin. Bir iki kaşık ondan alıyoruz ve bir beş dakika dinlenmeye geçiyoruz. Bu arada namaz kılabilirsiniz mesela. Veya bu arada sofradaki boşları alıp yenilerini yenilerini doldurabilirsiniz. Ee, sonrasında da ana yemeğe geçtiğimizde ilk tercihimiz protein kaynağı bir gıda olmalı.
Hı hı.
Nedir mesela protein kaynakları? Et, tavuk, balık, kuru baklagiller, yumurta, yumurtalı ürünler, peynir gibi sıralanabilir. Ee, veya yoğurt da buna dahil olabilir. Sonrasında e, buna neyin eşlik etmesi lazım? Sağlıklı bir tahıl kaynağının veya karbonhidrat kaynağının. Bu ne olabilir mesela? Basmati pirinci olabilir, bulgur olabilir, e, kara buğday olabilir, kinoa gibi gibi sıralanabilir.
Hı hı.
Sonrasında bol yeşil bir salata.
Hı hı.
Özellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerle hazırlanmış ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı gezdirilmiş. Mümkünse hani gün içerisinde meyve tüketemediğimiz için o meyveyi salatanın içerisine biraz portakal, elma dilimleri, nar, mandalina gibi ekleyebiliriz. Ee, ve bu şekilde bir salatayla yavaş yavaş yemeğimize devam edelim. Burada dikkat edilmesi gereken kısım ekmek ve Ramazan pidesi artı diğer mayalı ürünler.
Evet, özellikle Ramazan pidesi o kadar güzel, sıcak sıcak, yumurtalı, yumurtasız birçok çeşidi var böyle.
Hı hı.
İşte susamlı, çörek otlu, baktığımız zaman şöyle konuştuğumuzda bile insanın canı çekiyor, değil mi?
Hı hı. Aynen. O yüzden
Kendimizi zor alıkoyabiliriz bu noktada.
Evet, o yüzden Ramazan ayında belki hızlı kilo almanızın sebebi doğru protein kaynaklarını hayatınıza entegre edememekle beraber Ramazan pidesi ve diğer o karbonhidratlı mayalı ürünleri vesaire çok daha fazla kullanmanız olabilir. Şimdi bu az önce anlatmış olduğum rutin programa istinaden altı buçuk yedi buçuk arasında iftarımızı yaptığımızı varsayıyorum. Saat dokuz buçukta da neyi alalım? Ara öğün kaynaklarını alalım. Nedir ara öğün kaynakları? Kuru yemişler, çiğ kuru yemişler, efendim süt, yoğurt, kefir veya meyve ve diğer sebzeler.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada meyveyi tüketmek yanına bir sıvı ile beraber çok iyi olur. Ama iftardan sonra yoğun bir şekilde çay kahve tüketimi, asitli gazlı içecekler, efendim şekerli meyve suları, tatlandırıcı içecekler, soğuk çaylar vesaire bunları kullanırsak ertesi güne daha çok acıkabiliriz. Ve ertesi güne kadar yeterli sıvı alamadığımız için maalesef su kayıpları daha fazla olabilir. Bundan dolayı rica ediyoruz suyu kendi haliyle, yani suyu su gibi tüketelim. Diğer sıvılar vücuttan yararlı sıvıların atılımını sağlayabilir. Bu da hızlı bir şekilde acıkmanıza, su ve kas kaybına sebep olabilir. Ramazan'da yanlış beslenmek kas kaybına, metabolizma hızının yavaşlamasına ve su kaybına neden olarak hızlı bir şekilde ağırlık kazanmanıza da neden olabilir.
Hı hı.
Hani birçok insan yoğun çalışıyor vesaire ama bazı insanlar da Ramazan'da temposunu biraz daha düşürerek gün içerisinde inaktif oluyorlar ve e, yanlış beslenmede eşlik ettiğinde Ramazan ayında kilo artışları da meydana gelebiliyor. O yüzden iftardan hemen sonra tatlıyı tercih etmek veya iftara başlarken ağır, yoğun kalori yiyecekleri e, öne almak çok doğru davranışlar değil. Bununla beraber sahura kadar olan süreçte uyku düzeni çok mühim. Yani en geç on bir buçuk on ikide mutlaka saat e, on ikide ileri olmayacak şekilde yatmak lazım.
Hı hı. Tabii bizler bazen ne yapıyoruz? Bunu detaylıca konuşacağız. Hatta e, konuşmuş bile olabiliriz. E, şöyle, e, işte çalışan kişiler özellikle sahur yapmıyor ve ne yapıyorlar? E, işte gece uyumadan önce on iki bir gibi yiyelim biz bir şeyler atıştıralım ve yatalım diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sabah zaten erken saatte kalktıkları için e, tabii ki bunu önermiyorsunuz.
Evet.
Ama
Artı şöyle bir şey var. Sahur saati çok e, geç, yani sabahın çok böyle e, uygunsuz saatlerinde değil.
hı hı.
Yani hani sahuru yaptıktan sonra uyumayabilirsiniz. Ramazan'da aslında düzeni kurmak için şöyle yapılabilir. on bir buçuk on ikide yattığımızda sahura geri kalkıyoruz. Sonrasında uyumayıp güne devam edip öğlen nasıl olsa yemek yemiyoruz ya, öğlen uykusu.
Hı.
Hem o arada kan şekerinizi dengeleyebilir, hem dinlenmenize yardımcı olur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani nasıl olsa öğlen yemeğine çıkamadığınız için o vakti uyuyarak değerlendirebilirsiniz.
Hı hı. Tabii yine konuşacağız detaylı detaylı ama e, elma ile ilgili aslında birkaç sorum olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kolesterolü düşürür mü diye e, sorular da gelmiş.
Evet. Evet, elmanın içerisindeki güçlü lif yapısı, pektin, eee, bağırsaklardan kolesterol emilimini azaltabilir veya kolesterolü bağlayabilir, eee, ve safra akışını düzenleyebilir. Bu sayede vücuttaki kolesterol yüksekliğini veya gıdalarla aldığımız fazla, eee, kolesterol yoğunluklu içerikli besinlerin, eee, dengelenmesine destek olabilir.
Hı hı.
Aslında her bir besinin, her bir meyvenin, sebzenin veya ürünün kendine özgü o kadar güzel etkileri var ki. Dolayısıyla az önce söylediğiniz hani doktoru evden uzak tutmak istiyorsan günde bir elma mutlaka tüket.
Evet.
Elmanın, e, türleri var. İşte Amasya elması var, e, farklı farklı kırmızısı, yeşili, sarısı var. Dolayısıyla elma aslında bir kültür mirası gibi de düşünülebilir.
Hı hı.
Elma ile yapacağımız mesela tatlılar, hafif tatlılar olabilir. Geçen brownie yapmıştık.
Evet.
Dolayısıyla elmayı hayatınıza bir şekilde ilave edin. Salatalarınıza rende olarak kullanabilirsiniz.
Veya en, en basitinden alıp ısıra ısıra yiyebilirsiniz. O yüzden elmanın kan şekeri, kan glikozu, kan kolesterol seviyeleri, trigliseritler üzerinde olumlu etkileri var. Bağırsak mikrobiyotasını dengeliyor. Bunun dışında e, açlık tokluk dengesindeki etkilerini saymıyorum bile.
Peki hocam, antioksidan açısından elma ne kadar güçlü?
Kırmızı mor meyveler kadar çok güçlü olmasa bile elmanın da yine güçlü fitokimyasal bileşenleri var. Dolayısıyla hücre yapısına, hücre yenilenmesine destek, hücre zarı yapısına destek. Bunların hepsini sağlayabilmemiz için de neye ihtiyacımız var aslında? Düzenli olarak tüketime. Vücuttaki antioksidan kapasitesini artırabilmek istiyorsak meyve sebze alışımızı düzenli hale getireceğiz ve bununla birlikte su tüketimini ihmal etmeyeceğiz.